Merhabalar. Bugün metal raf çiziminden bahsedeceğiz. İlk olarak 3 plane'imi de açmak istediğim için, aktif olarak kullanmak istediğim için Tools sekmesinin altında Koordinat Sistem, X, Y, Y, Z diyerek bakın üçünü de görünecek şekilde aktif ediyorum. Daha sonrasında alttaki ilk plane'imi kullanacağım için zaten bakın siyah renkli işaretle aktif olduğu için bu plane'de kalmasını istiyorum. Buradan tab görünümüyle önüme aldıktan sonra Curves menüsünün altındaki Rectangular komutuyla bir dikdörtgen çiziyorum. Otomatik ölçülendiriyorum ve X ve Y eksenine bunu simetrik hale getiriyorum. Daha sonrasında değerlerini 750 ve 350 olarak kendi belirlediğim değerlerde oluşturuyorum. Bunu yaptıktan sonra plane değiştirmek istiyorum. Bakın buradan perspektiften bu dikdörtgeni önüme alarak bakmak istiyorum. Bu yüzden bakın şuradaki öndeki plane'e tıklamam gerekiyor. Plane'e tıkladıktan sonra bakın burada set current var. İşaretliyorum ve plane'i değiştirerek önüme alıyorum. Sonrasında buradan bir top'tan bakalım dediğimiz zaman bakın bu sefer az önce çizdiğimiz dikdörtgen benim önüme gelmiş oldu. Yine aynı komut üzerinden bir rectangle daha çiziyorum. Yine aynı işlemleri tekrarlayıp otomatik olarak X'e ve Y'ye bunu fixliyorum. Daha sonrasında buradan ölçülendirmelerini 750 yaparak birleştiriyorum. Daha sonrasında şuradan bakarak buradaki ölçüsünü de 517 idi. Bunu da 2000 yapıyorum. Şu anda genel bir rafımızın iskeleti oluşmuş durumda. Şuradaki ilk raf diyebileceğimiz kısmı en üstteki buradaki noktaya taşımak istiyorum. Bunu da genel olarak taşıma komutlarından ve kopyalama komutlarından duplicate ile bakın burada translation taşıma komutu. Bunu tıkladıktan sonra buradan bir yön belirleyebilirsiniz veya bakın direkt olarak bir ilk nokta seçebilirsiniz. Ben diyorum ki bu noktası, sonra second point diyor. Bakın bu noktaya eşlenerek taşımasını istiyorum. Bakın burada bütün hesaplamaları kendisi yapıyor. Daha sonrasında yukarıda elements to duplicate diyor. Tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bakın istediğim şekilde bana buraya getirmiş oluyor. Daha sonrasında burada herhangi bir layer'a ortada bakın ilk yaptığımız raf yerine yaptığımız kısmı ve ölçüleri gizleyebilirim.
OK diyorum. Genel olarak iskeletimiz şu anda hazır durumda. Bu gibi birkaç kolay komutla iskeleti hazırladıktan sonra bu iskeleti profil atama kısmına geldik. Bakın buradaki TopSolid açtığımızdaki ilk komut Include Standard bizim kütüphanemizi açan komuttu. Genel olarak TopSolid kütüphanesinde içine gömülü olarak Bloom, Heating, Lamello gibi elemanlar, bağlantı elemanları, ayrıca talep ettiğinizde bizim yine oluşturduğumuz MST dediğimiz klasör, sizin kayıt yapabileceğiniz klasörlerin yanında bir de bakın burada AFNOR dediğimiz iki boyutlu çiziminin gösterildiği profiller ve buna benzer yine işinize yarayacak elemanların bulunduğu bir kısım var. Bakın şurada Extrusion kısmının altında Hollow Extrusion'lar var. Bakın burada Circular dediği dairesel, Rectangular dediği dikdörtgensel ve karesel. Burada profiller mevcut. Ben karesel profil seçtikten sonra bakın burada istediğiniz her boyutta otomatik kayıtlı bir şekilde TopSolid'in içine gelmekte. 40'a 2,5'u seçip OK diyorum. Burada yine bana bir yön ekranı geliyor. Buradan bakın herhangi bir yönü belirtebilirim, noktada belirtebilirim veya çizgide belirtebilirim. Ben çizgi dedikten sonra buradaki büyük dikdörtgenime bakın OK diyorum. Şuradaki ok içeri mi dışarı mı işaretini gösteren. Burada birçok şu anda birleşik olarak gördüğünüz noktalar aslında key pointler. Yani hangi noktasından tutmamızı istiyorsak o noktayı seçmemiz gerekiyor. Bakın ben dışarıyı seçtim. İçeriyi seçtim. Bakın içeriyi seçtiğimde içeri, dışarı seçtiğimde dışarı geliyor. Buradan da doğru mu yaptığınıza dair şuradan bakabilirsiniz. Çizginin yönüne doğru. Bakın bunu seçtiğimde direkt olarak çizginin dışına geliyor. Ben dışında olmasını istiyorum. Raf içinde olacağı için. Hiç komuttan çıkmadan bakın burada birleştirme şekillerini soruyor bana. Burada birkaç birleştirme şekli vardı. Daha önceki videolarımızda da bahsetmiştik. İşte miter dediğimiz 45 olarak birleştir veya burada birbirini takip ederek birleştir. Bakın şurada kısa kenarları içeri al, uzun kenarları üzerine bindir dediğimiz bir kısım var. Bunu seçiyorum ve sağ klik yaptığımda benim yine komuttan çıkmadan ilk ekranıma, ilk komut ekranıma geliyor. Devam ediyorum. Yine on curve diyerek bu sefer buradaki çizgimi gösteriyorum. Bakın yine aynı şeyler oluştu. Bakın bu sefer de buradaki noktalardan veya buradaki çevirme yöntemlerinden bakın çevirerek farklı şeyler elde edebilirsiniz. Bakıyorum düzgün mü diye. Evet. İsterseniz noktaları da bu şekilde deneyebilirsiniz. Şuradaki en uç noktasından tutmasını istiyorum. Ve buradan da yine Belirli bir sistem tercih ettikten sonra sağ kliğe basıyorum. Eğer yanlış yaptıysanız komuttan çıkmadan Ctrl Z yapıp bakın bu şekilde de düzeltebilirsiniz. Kısa kenarlar içeri kalsın, uzun kenarlar üstüne binsin demiştik. Bu şekilde yaptık. Daha sonrasında OK diyorum ve işlemi bitirmiş oluyorum. Şuradaki bulunan rafı aşağı doğru kopyalamak istediğimizde nasıl bir komut kullanabiliriz? Bir de ona bakalım. Buradan Edit menüsünün içerisinden Repeat veya Duplicate kullanabilirsiniz. Duplicate tercih edilmesi daha iyi olabilir. Bakın burada Translation dediği bir kısım var. Translation'a tıklıyorum. Daha sonrasında benden bir yön belirlemesini istiyorum. Bakın dikey yönde çalışacağım. Şu an plane'im farklı olduğu için Y. Normalde siz Z olarak görmüşsünüzdür. Y artı yön yukarı, Y eksi yön aşağı dediği için Y eksi yönde diyorum. Mesafesi 500 aşağıda istiyorum diyorum. Ve daha sonrasında göndereceğim elementleri seçiyorum. Bakın kesme penceresiyle içerisine aldıklarımı aşağı doğru aynı şekilde bana kopyalıyor. Devam etmek istiyorum. Komuttan çıkmama gerek yok. Change Transformation dedikten sonra Translation diyorum. Yine aynı şekilde eksi y diyorum. Sonra mesafesini yazmamı istiyor. Bu sefer de diyorum ki 800 bırakmak istiyorum diyorum. Yine bakın aynı şekilde kesme penceresiyle içeri alarak aşağı indiriyorum. Tekrar, tekrar Translation. Benim mesafelerim değiştiği için tekrardan mesafe girmek istiyorum. Bu yüzden bu şekilde yapıyorum. Bakın tekrar 500 dedikten sonra bir raf sistemini hızlıca oluşturmuş bulunuyorum. Daha sonrasında bu rafları raf dediğimiz kısmına ekleyebilmek için de bakın wood komutlarının altında concept block komutu. Geliyorum. Yüzeyden yüzeye çalışıyorum. Daha sonrasında switch direction diyerek önden bakın arkaya kadar şuraya alta yerleştiriyorum. Şu şekilde altına rafımı yerleştiriyorum. Otomatik ve bırakıyorum. Eğer yanlış yaptıysam ki burada bakıyorum boşluğum var. Üzerine tıklıyorum. Burada bakın anahtar komutumla. Burada oklarla bakın. İstediğim yere kadar bakın çekebilirim. Daha sonra sağ klik yaptığımda rafım gelmiş oluyor. Diğer raflarımı da aynı şekilde Concept blokla yine aynı şekilde devam ediyorum. Dışarının dışından buraya, daha sonra switch direction diyerek bakın arkadan şöyle öne kadar diyerek üstte bir yerde konumlandırıyorum.
Aynı şekilde bunu yaptıktan sonra alttaki ikisine de yine kopyalama komutlarıyla bu rafı atabilirim. Yine bakın edit, yine duplicate, translation, aynı işlemi tekrarlıyorum aslında. Yine bakın eksi Z, pardon eksi Y dedikten sonra bakın neydi? Buradaki aradaki mesafesi 800'dü hatırlarsanız. Daha sonrasında bakın tıkladığım anda üzerine gelmiş oldu. Tekrardan çizmeme gerek yok. Sonra tekrar Change Transformation, Translation. Buradan yine eksi Y diyerek bakın alttakini 500 yapmıştık hatırlarsanız. Tekrar bakın üstüne tıkladığımda rafı da getirmiş oldum. Burada bir kendi görünümüyle bakalım. Bakın gördüğünüz üzere rafın kendi görünümü ve profillerinde kendi görünümü. Daha sonrasında istersek burada Define Part yaparak malzemelerini de şu şekilde bakın değiştirebilirim. Gördüğünüz üzere. Genel olarak TopSolid'in kolay ve kullanılabilir hızlı komutlarıyla bir raf tasarımı tamamlayabilirsiniz.